Dediler. Dere boyu da dar dediler. Geçemezsin zor dediler. Malatya'dan bir yar sevdim. Ah senin işin zor dediler aman aman. Malatya'dan bir yar sevdim. Senin işin zor dediler aman aman. Suda gelir akmayla, suda gelir akmayla, n'olur güzel bakmayla. Çirkinler de güzel mi olur? Sarı altın takmayın aman aman. Çirkinler de güzel mi olur? Sarı altın takmayın aman aman. Kara bulut çöktü kuyu dereye, kuyu dereye. Dedim dilber salınarak nereye? Kız öldürdün beni aman aman. El eyledi ardım sıra geldi ye, nedem geldi ye. Gel yanıma yüreğine sar beni. Kız öldürdün beni aman aman. Gel yanıma güllerine sar beni. Yar öldürdün beni aman aman. Vefasız yarın elinden, usandım elin dilinden. Yaralar aldım derinden, alacağın olsun senin. Yaralar aldım derinden, alacağın olsun senin. Hain senin, zalim senin, alacağın olsun senin. Yedin ömrümü bitirdin, sürüm sürüm sürünesin. Yedin ömrümü bitirdin, alacağın olsun senin. İbo der ki çok ağladım, her yerde seni aradım. Bir selam bile almadın, alacağın olsun senin.